Gideyim de dükkanı açayım. Şimdi müşteri gelmesini bekleyeyim. Na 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 na. Ah, buraya yeni bir dükkan açılmış, hem de kıyafet dükkanı. Ne güzel, ben de kıyafet alacaktım. Hemen bu dükkana gireyim. Ah, merhaba. Merhaba. Ben kıyafet almaya gelmiştim. Buyurun, ne tarz kıyafetler isterdiniz? Onlar çocuk kıyafetleri. Bunlar şık olan kıyafetler ve bunlar da günlük kıyafetler. Ben şık olanlardan istiyorum. Ah, ben şunu istiyorum. Bana bunu çıkartırsanız çok güzel olur. Tabii, hemen. Buyurun. Ay, teşekkür ederim. Ben hemen giyineyim. Ah, güzel oldum mu? Çok güzel oldunuz. Ah, tamam, bu elbiseyi alıyorum o zaman. Ah, elbise 100 lira. Hemen veriyorum. Buyurun. Ah, teşekkürler. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Sizde ayakkabı var mıydı acaba? Tabii ki de, olmaz olur mu? Gösterir misiniz? Tabii ki de. İşte bunlar. Ay, çok güzellermiş. Ben onları da denemek istiyorum. Tabii ki de. Buyurun. Ah, teşekkür ederim. Ben hemen giyinip geleyim. Ah, çok güzel oldu. Ben bu ayakkabıları da almak istiyorum. Tamam, şimdiden hayırlı olsun. Ayakkabılar 100 TL. Buyurun. Sağ olun. Yine bekleriz. Görüşürüz. Görüşürüz.